Elbet korkacaksın. Yenilgilerin olacak. İçinin yandığı anlar. Öylece durup seyrettiğin, içinden bağır çağır ağladığın, kimsenin hıçkırıklarını duymadığı zamanlar. Hiçbir şey yapmadan, diyemeden dinlediğin onca söz, onca kırıcı davranış. Aile, çevre baskısı, duyduğun bir sürü saçma laf, yorum ve her yeri kara bir bulut gibi kaplayan belirsizlikle gelen, yüreğine taş gibi oturan ümitsizlik. Güçsüzleşeceksin, yorulacaksın belki, henüz hiçbir şey yapmamışken üstelik. Tüm gücünle savaş meydanına çıkamamışken kaçmak isteyeceksin, neresi olursa oraya. Doğduğun güne lanet edeceksin. Bu durumda olmana neden olan geçmişe, şimdiye ait birikmiş ya da yaşanan ne varsa sorumlular arayıp bulacak, kızacaksın, kızacaksın. Kızdıkça uzaklaşacak, saklanacaksın. Susacaksın. Ne düşünmek, ne hatırlamak isteyeceksin. Sadece susmak, kaçmak, gitmek, hıçkıra hıçkıra ağlamak, içini dökmek. Yalnız bir başına. Savrulacaksın bir o yana bir bu yana. Sonra iç çektiğin anlarda bir iki hayalin canlanacak gözünde. Önce gülecek, sonra yine hüzünleneceksin. Sonra yine burnunu çeke çeke doğrulacaksın. Yeni listeler yapacaksın. Yeni kararlar alacaksın. Bugünler geçecek diyeceksin. Böyle sürüp gitmeyecek diyeceksin. Herkese her şeye rağmen yapacağım diyeceksin. Kolay olmayacak. Ama bunu yapacaksın. Bir iki seni seven, sana güvenen için ama en çok kendin için. Aslında daha önce defalarca yaptın. Yapamaz dediklerinde yaptın. Tükendi dediklerinde ayağa kalktın. Bitti dediklerinde başladın. Öldü dediklerinde dirildin. Yenilgiyi asla kabul etmedin. Şimdi de etmeyeceksin. Her şeye rağmen, sana yaşattıkları, hissettirdikleri onca şeye rağmen, tüm olumsuzluklara, imkansızlıklara rağmen kendini asla terk etmedin. Kimseye boyun eğmedin. Kolay olmayacak. Gerçekten zor olacak. Ama bunu yapmalısın. Yaptın. Yine yaparsın. Yapacaksın. Biliyorum. O kadar yorgun, bıkkın, güvensiz ve ümitsizsin ki. Kendine güvenmek, başarmak, bir şeyler kanıtlamak, ispatlamak istiyorsun ama bunu nasıl yapacağını bilmiyorsun. Bazen her şey çok güzel ilerliyor. Her şey istediğin gibi oluyor. Yolunda gidiyor. Tamam, rayına soktum her şeyi diyorsun ama kısa sürüyor. Bir şey oluyor, her şey değişiyor.
Kafanda ürettiklerin ya da etraftan gelenler seni olumsuz etkiliyor. Üstüne geç kaldığın hissi basıyor. Kendi ayaklarının üstünde durmayı o kadar çok istiyorsun ki oysa. Ama başarısız olmaktan, üzülmekten, yara almaktan, utanmaktan, utandırılmaktan korkuyorsun. Bazen hiçbir şey bilmiyormuş gibi, bazen çok değersiz, önemsiz hissediyorsun. Ama ayağa kalkmak zorunda olduğunu da biliyorsun. Sıkışmışlık hissi seni mahvediyor. Biliyorum. Söyleyeyim ne yapacaksın? Kocaman acıların, gözyaşların, paramparça dökemediğin için, onca hissettiğin ümidin için öleceksin. Öleceksin. Kavuşunca ne hissedeceğinden emin olmadığın hayallerin için ölümüne mücadele edeceksin. Hem de tüm zorluklara, engellere, baskılara rağmen, hem de hava çok güzelken belki, hem de dışarıda herkes gününü gün ederken. Çünkü hayat kurmak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaklaşacaksın. En azından bir süreliğine. Bu yolda en büyük kılavuzunsa bence tek bir cümle. Sadece istediğin gibi yaşamayı hayal et. Sadece istediğin gibi yaşamayı.